İstanbul Üsküdar'da gerçekleşen kaza dün saat on dört otuz sıralarında Güzeltepe Mahallesi Kerem Sokak'ta meydana geldi. otuz dört F E L dokuz yüz yirmi beş plakalı otomobilin sürücüsü M A D yolun kaygan olması nedeniyle direksiyon hakimiyetini kaybetti. Otomobil bir evin duvarındaki demir korkulukları aşarak yaklaşık dört metre yükseklikten bahçeye düştü. İhbar üzerine olay yerine polis, itfaiye ve sağlık ekipleri sevk edildi. Sürücü burnu bile kanamadan kendi imkanlarıyla araçtan çıkarken otomobilde hasar oluştu. Kazayı yara almadan atlatan sürücü, "Yokuştan aşağı iniyordum, karşıma bir araç çıktı. Buralarda inşaat çalışması olduğu için yerlerde betonlar var. Frenler tutmadığı için buradan aşağı uçtum. Yine ölmedik çok şükür. Bende bir şey yok" diye konuştu.
Yokuştan aşağı iniyordum. Bir anda karşıma araba çıktı. Burada inşaat çalışması olduğu için e, yerde yerlerde betonlar var. Arabanın tekeri tutmadığı için buradan aşağı uçtum. Öyle yani yine ölmedik çok şükür.
Var mı sende bir şey?
Bende bir şey yok abi, çok şükür iyiyim. Bir sıkıntım yok. üç dört metrelik bir alan gördüğünüz gibisinde. Yok, çok şükür kimse yoktu abi.
Polisin çalışmasının ardından otomobil çekiciyle düştüğü yerden kurtarıldı.